Beni kaçırmasalarmış. Sessizce girmeliyim. Beni her an bulabilirler. Burada da bunlar var. Asansörün şurasına saklanayım. <laughs> Ben de bari birazcık dışarıda keyfinin tadını çıkarayım ben de. Defne'ni kaçırdık ama evet. <laughs> Öğlenleyin olunca çok kötü değiliz değil mi? Evet. Defne. Yavrucuğum. Nasıl çıkacağım dışarı? Akşam olunca. Ya <laughs> nasıl çıkacağım ben? Bari asansöre saklanayım. Ay keyfimizi de çıkardık evet. Şimdi de birazcık oturalım. Hey, burada yoklar. Evet, nerede olmuş olabilirler? Gel lan buraya. Ha. Çocuğunu yiyecektik evet. Burada sıra var mı? Evet. Aa! Kafam yıkıldı, bir şey olmaz. Ben gideyim, başkası gelsin ha. Başka da gelebilirsiniz. Sıradaki biz miyiz? Evet. Çocuğunuz burada. İyi tamam.
Gel bakalım ufaklık. Siz gidebilirsiniz. Çocukların travması olursunuz. İyi tamam. Travma olacak ya. Bu ne biçim bir güncelleme ise bozdu. Neyse düzelir bir gün. Haydi bismillah. Bunlar başkalarının şeyleri. Burada ne var? Bir maske var. Bunu takalım bir. Çocuk ölmüş zaten. Bu da burada kalsın. Haydi bakalım çocuk. Senin için elinden geleni yapacağım. <coughs> Karnına bir delik atacağım. Bu da gözlerin için. Bu da göğsün için. Bu da belin için. Ve bu da kalbin için. Şu an serum takmam lazım. Evet, serum takılı şu an. Of. Tamam, atıyor. Neredeyim ben? Hastanede miyim? Çocuğunuz iyi bir durumda. Bunu kim yaptıysa onu bize söyleyin, biz tutuklarız polise söyleyip de. İyi tamam, teşekkür ederim. İyi ki varsınız siz de. Siz ne için gelmiştiniz? Ben de kolum ağrıyor diye gelmiştim. İyi tamam. Bu sefer böyle. Kolunu evet şurası ağrıyor. Öyle yatıyorsunuz üstünüze. Ama kolunuzun üstüne yatmayın. Çünkü kötü olur. Şakacıktan açmıştım. Ne arıyorsun? Koluna bir iğne yapalım.
Geçti. Teşekkürler. Birazcık dinleneceğim. İyi, tamam. Olmaz ki. Ben geldim. Hoş geldin. Artık baka baka boynum büküldü. Benim de, bizim de büküldü. Bu da ne biçim şeyse, bozulduk resmen. Neyse, bari ben bozulmadım. Kaçılmışlar. Birisi evine gittim. Sonra da hastanede 2 saat falan bekledim. İşte böyle.